Atölye Semih'ten herkese merhabalar arkadaşlar. Daha önce bahsettiğimiz elimizdeki tüm mercek modellerinin detaylı anlatım videolarını çekeceğimizi söylemiştik. Şu an bu videodayız. Ürünlerin özelliklerini, boylarını, tüm detaylarını birazdan anlatıma geçeceğiz. Şimdi ürünleri şu şekilde bir isimleriyle söyleyeyim. iki buçuk metal merceğimiz, iki buçuk plastik merceğimiz, yaklaşık altı yıldır kullandığımız iki sekiz klasik modelimiz, Pro, Hyper Pro olarak geçen uzun far destekli modelimiz, Standart Pro olan uzun far desteği olmayan hemen hemen aynı mercekler. N C B olan en güçlü modelimiz, Prizma modelimiz. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Onları da anlatacağız. A M G modelimiz ve A F X modelimiz hareketli olan model. Bunların tüm detaylı açıklamalarını yapacağız. Şu şekilde de bütün hepsinin boylarını, ölçülerini, güçlerini, değerlerini hepsini listeledik. Şimdi sırayla anlatımına geçelim. Atölye Semih'ten herkese merhabalar arkadaşlar. iki nokta sekiz inç klasik bilet projektörümüzün tanıtım videosundayız. Ürünümüzün kısa far aydınlatma gücü otuz watt değerinde bir ürünümüz. Uzunlarında da yine perde mekanizmasının çektiği bir güç olan otuz sekiz nokta sekiz yani otuz dokuz watt diyebileceğimiz bir güçteyiz. Bu merceğimizde de çanak kısmından ön cama olan uzaklık, yani merceğin vidalama kısmından ön kubbeye olan arasındaki mesafe on iki santim olarak geçiyor. Ayrıyetten bu hem normal mercekli araçlarda hem de çanaklı farlarda kullanılan bir merceğimizin modeli. Şu şekilde aydınlatmasını da göstereyim. Kısa far aydınlatması bu şekilde. Merceğin açıları kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama buralardan başlıyor. Orta kısımda tabii ki her zamanki gibi mesafeyi uzatacak doluluğu mevcut. Başlangıç ve bitiş olarak da yine kamerada görünüyor mu bilmiyorum ama şu açılardan falan başlıyor. Diğer merceklerimizle olan kıyaslamalarını izleyecekseniz bu detaylar önemli. Merceğimizin uzun farında ekstra bir destek, destek çipi yok. O yüzden perde açılımında aydınlatma sadece perdeyi açarak gücünü bu şekilde gösteriyor. Tüm ürünlerimizde hızlı selektör özelliği var. Hani bu piyasada şimşek etkili denen sisteme dahil oluyorlar. iki sekiz klasik olan merceğimizin şu an bulunduğu noktadan duvar alanı yine diğer merceklerde ölçüm yaptığımız gibi beş metre mesafede ve bu mesafede lüks değeri de bin üç yüz lüks çıkıyor. Bu da iki buçuk metalle aynı güçlerde olan bir ürünümüz anlamına geliyor.
Ürünümüzün satış linkini yine açıklamalar kısmına bırakıyoruz. Ürünümüz bahsettiğimiz gibi hemen hemen her arabada uygulanabilen bir model. Çanaklı, çanaksız, mercekli hiç fark etmiyor. Çünkü çok portatif ve her uygulamaya açık bir mercek modelimiz. Genel olarak da çok uzun yıllardır kullandığımız bir model ve çok çok yani en fazla satılan, en fazla kullanılan modelimiz de diyebiliriz. Ürünümüzün aydınlatması bu şekilde. Bu arada söylemeyi es geçtiğimiz bir durum var artık bildiğinizi düşündüğümüz için. Tüm mercek modellerimiz üç yıl garantili. Bu garanti kapsamına üç yıl boyunca tüm arızaları, tüm sorunları dahildir. Bu arada arkadaşlar şöyle bir detay da vereyim. Ürünün çektiği wattla çıkarttığı ışığın elektronik sistemde bir anlamı ifadesi olsa da bu mercek sisteminde bir ifadesi yok, bir anlamı yok. Sürekli çünkü sorulan sorularda kaç watt olduğuna çok önem gösteriyorsunuz ama ürünün ne kadar watt çektiğiyle çıkardığı ışık gücü aynı değil. Bunu şu şekilde örnekleyebilirim. Hyper Pro'muz şu anda yanan ışığımızın gücü yirmi beş watt. Şöyle kapatıyorum. Plastik iki buçuğumuzun aydınlatmada çektiği güç kırk sekiz watt. Yani neredeyse iki katı olmasına rağmen şöyle biraz kenara çekilip göstereyim. Aralarında siz iki katı bir ışık farkı görebiliyor musunuz? Yani bu durumda çektiği watt yapılan sisteme, üzerindeki motora, fana ve kartın durumuna bağlı harcanan güce denk geliyor. Yani ışığın çıktığı güce denk gelmiyor. Işığın çıktığı güç verdiğimiz lüks değerleridir. Asıl dikkat etmeniz gereken değerler lüks değeridir. Bu değer de duvara karşı olan her mesafe uzadığında, yakınlaştığında ölçümde değişir. Bu yüzden hepsini sabit bir noktada ölçülüp birbiriyle kıyaslanmasına istinaden bir liste oluşturduk. Bunların yani bir makinasal olarak, bir net bir alan olarak ölçümü yok. Çünkü mercek aydınlatmaları geniş açılı bir aydınlatma sağladığı için şu noktayla ölçümle, bu noktayla, bu noktayla, bu noktayla ölçüm arasında uçurumsal derecede ölçüm farkları çıkmaktadır. Bizim ölçtüğümüz tüm ürünlerin orta merkez güçlerini ölçüyoruz. Geri kalan detaylarını da videoda göstererek anlatıyoruz. Tüm ürünlerimizin montajıyla ilgili teknik bilgilere sahip olmanız için şu anda hala YouTube'da serisine devam ettiğimiz Kendi Merceğimi Yapıyorum serimiz var. Burada hem mercek modelleriyle ilgili detayların, yani merceğin montajlanmasıyla, ayarıyla ilgili detayları öğrenebileceğiniz, hem de sizdeki araca da denk gelecekse benzer bir aracın uygulama videosunda aracınızın sökümü, takımı ve merceklerin montajı ile ilgili detaylı teknik bilgilere ulaşabileceğiniz videolarımız devam ediyor. Bu serimizin E, durumunu talep gördükçe devam ettirmeyi planlıyoruz. Eğer çok talep gören bir durum olmazsa o serimizi sonlandırmayı planlıyoruz. Serimizin devam etmesi için YouTube'daki videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ve istediğiniz marka model araçlar olursa bunları bize mesajla, yorumla iletirseniz ve yapımı kolaysa bunların da videolarını detaylı olarak Kendin Yap serimizden devam ettireceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiğiniz soruları yorumlar kısmına bekliyoruz.